Net Kutay Kalabalık izleyeceğim. İzlemediğimiz Kutay Kalabalık videoları vardı. Kutay Kalabalık. Kapı çalıyor. Kuvvetle muhtemelen kendilerine sövdürecekler şu anda. Ben söverim aga, kapıdaki kişi eğer beni tanıyan biri ise ve beni tanıdığı için benim kapımı çalıyorsa ben söveceğim bu sefer net. Arkadaşlar küfür edeceğim en son. Kapıdaki beni tanıyan arkadaş. Şu an Asel uyuyor ve her zaman saat iki üç arası kapım çalıyor. Aşağı geldiğim zaman fotoğraf çektiririz. Yeter artık ha. Gerizekalılar ya. Yeter artık ya. Oğlum iyi ki iyi ki bir ev vlogu yaptım ya. Arkadaşlar Asel uyuyor. Her zaman bunu yapıyorlar. Bak gerçekten bu Z kuşağı ana, anneniz babanız eğitim vermiyor mu? Kapıyı çalan arkadaşlar bu yayını izliyorsanız eğer. Yeter artık lan. Bir bitmediniz. Vallahi küfür edeceğim bundan sonra ya. Burası benim özel hayatım. Aşağıda istediğini de bana. Fotoğraf çekil, küfret. Kafana göre takıl bana. Gel. Şey yap. Enseme vur. Şakalar yap. Yap bana. Ama şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Her gün olmaz ya. Yeter lan. Bıktım ya. Oğlum normalde sen benim tanımadığım bir insansın. Ben de senin tanımadığım bir insanım. Sen beni internetten gördün diye benim hayatıma böyle giremezsin yani. Hani dışarıda gir. Okey. Ona bir şey demiyorum vallahi. Dışarıda görün, gelin fotoğraf çektirin. Ondan sonra konuşalım, sohbet edelim. Vallahi dışarıda, dışarısı normal olur. Ama ev burası lan. Ya yeter ya. Her gün oluyor bir de. Her gün bu saatler.
Sakinim, tamam.
Pardon. Seçtiğiniz kart bu muydu? O bir ekmek. Ya. Peki kulağının arkasındaki karta ne diyeceksin? Bu da ekmek. Yani kulağının arkasından çıktı sonuçta. Doğru. Peki görüşürüz. Ulan iyi adam da.
Çok saçma değil mi? <laughs> Çok iyi.
Siktir, cüzdanımı çalmışlar. Ben nasıl geldim bu oyuna ya? Aa Sıla, ne haber?
Geçiyorum bunu.
Aa şuna bak. Evet gençler, sınıfımızı temiz tutuyoruz, tamam mı? Cam... Şş, hangi kızla konuşuyorsun lan? Şş. Evet çocuklar, notundan memnun olmayan var mı aranızda? Ben hiç memnun değilim hocam. Kutaycığım, senin notunu hatırlıyorum. Ee, yapacak hiçbir şeyim yok. Belki notunu değiştirebilirim ama benimle tuvalete gelirsen. <clears throat> Ne?
Bunu izlemiştik. Bak yine izliyorum, yine gülüyorum.
Diyorum ki notunu yükseltirim ama benimle tuvalete gelirsen. <clears throat> Ne diyor? Benimle tuvalete gelirsen notunu yükseltirim. Sizinle tuvalete gelirsem notumu yükseltirsiniz. Ya bilemedim ki. Bence kabul et. Ya sus be, doksan almışsın bir de kabul et diyorsun bana ya. Sus! Kabul ediyorum hocam. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Hayır oğlum, niye öğle arasında gitmedin? Tuvaletim yoktu. Ha yoktu, şimdi var öyle mi? Şimdi mi var tuvaletin yani? Ya ne bu cevaplar ya? Git ya da gitme diyeceksin. Ne ya bu? Neyin, neyin testini yapıyorsun ya? Delirtme lan beni. Ne diyorsun lan sen? Gel bakayım buraya. Ya ne ne yapayım? Geldim he. Ha ne? Ha.
<laughs> Bunu izlemiştik. <laughs>
Gideyim tuvalete. Siktir git.
Her şey bitti.
Oğlum bak, öyle her kıza yüz verme. Anladın mı? Ağırlığını koy. Anladın mı? Hemen böyle mıy mıy olma yani. Ağırlığını koy önce sen kıza. Tamam mı? Hadi bakayım. Ağırlığımı koyacağım. Her kıza yüz vermiyorum. Evet hadi bakalım. Aa Kutay, ne haber?
<laughs> Ne alaka?
Ne yapıyorsun be? Yürü lan buradan. Yürü lan. <laughs> Heh. Kesin yazacak bana yarın. Abi adamsın ya. Baba.
O iyi değildi ya. Ama yine de ne, ne, ne görsem gülüyorum bu, bu adamla.
Efendim oğlum. Gel bir oturalım gel. Baba.
Oo, bu çok iyiydi galiba ya.
Baba. Efendim oğlum. Gel bir oturalım gel.
Ne oldu oğlum? Seni dün akşam annemin yanağından öperken gördüm. Ee? Ne demek e lan? Ne demek e? Hayırdır oğlum? Kimin annesine? Kutay iyi misin oğlum? Asıl sen iyi misin lan? Delirtmeyin lan beni bu evde. Bir daha görmeyeceğim. Sen sevgilinden falan mı ayrıldın? Ne oldu? Yo. Konuyu değiştirme lan. Gel oğlum gel. Gel. <laughs> Baba. Oha Kutay, ben senin çok büyük hayranınım Kutay. <laughs> Sağ ol kanka. Oğlum bütün şarkılarını ezbere biliyorum var ya, osursan dinlerim bak, çok ciddi söylüyorum bak, <laughs> osur dinlerim yani, o kadar seviyorum. Tamam kanka abartma, osursam dinlemezsin. Niye inanmıyorsun ya, harbi büyük hayranım ya, bak osur dinlerim diyorum ya. Bekle lan, bekle. Al. Al, osuruyorum.
Osurup kayda mı almış osuruk sesini?
Güzel mi? Abi. Bak bura çok iyi bak. Bak çok iyi. İyi mi? Yürü lan buradan. Hayranız dedik. Ne dedik ama? Beni ailem çok severmiş ya. Küçükken çok tatlıymışım. Hatta babamla vakit geçirmeyi çok severmişim yani. Öyle geçti benim küçüklüğüm. Kutay. Efendim baba. Kafanı getir bakayım kafanı. Ne oldu baba? Aferin, gel içeri. Neyse kızlar, ben çıkıyorum, Kutay'la bul.
Her şey bitti.
Tamam, ben de sana bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Tamam Kutay, bağırma. Bağırmadım ya. Kutay bağırma. Ya bağırmıyorum. Kutay bağırıyorsun hala, bağırma. Ya bağırmıyorum. Bağırdım. Şu an bağırdım. Bağırmıyorum diye bağırıyorsun ya. Bağırma ya. Sen bağırma asıl ya. Tamam bağırmıyorum. Bağırmadan konuş benimle. Ya bağırmıyorum ya.
<laughs> Tamam.
Hala bağırıyorsun ya. Ya bağırmıyorum. Ben gidiyorum ya.